Evet, e, oğul gelen arıdan aldığımız ilk iki çıta petek balımız. Henüz hepsini e, incelemedik. Sadece olgunlaşmış olanlardan iki adet aldık. Sekizer petek var. Bazıları tam dolu değil. Bunların birçok yerini kapatmışlar. Yani görüldüğü gibi gayet lezzetli duruyorlar. Bir kısmı da e, kovamızın dibine süzülmüş. Süzme bal. Kendiliğinden akıyorlar. Burada arabanın sarsıntısından kırılmış. E, iki kovandan iki çıta da olsa bal aldık. E, bu da güzel bir olay oluyor tabi. Kendi arılarından e, kendi balını çıkartmak. E, tabi arıları bal alırken çekmek isterdim ama pek imkanım olmadı. Oldukça maske içinde sıcak oluyor. Sonuç olarak şimdilik iki tane aldım. Çünkü bazı bölümlerinde e, yavru oluşumları vardı sanırım. Onları ellemedim. Kimi petekler de tamamlanmamıştı. Bunlar oldukça güzel gözüküyor. Kapatmışlar. Bu şekilde ilk balımızı almış olduk.